Herkese selamlar. Rezalet bir on gün geçiriyoruz şu anda. Maalesef güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Antalya'dan çıktım gece ve şu anda Marmaris'e gidiyorum. Birkaç koli ilacı şimdi yerine götüreceğiz. Gönüllü çalışan bir veteriner, veteriner var. Ona götürüyorum şimdi Marmaris'te. Marmaris'e onu bıraktıktan sonra Akyaka'ya doğru döneceğim. Tekneyle, tekneyi indireceğim oradan. Daha sonra size durumun ne kadar kötü olduğunu gösterebilmek için ve ileriki zamanlarda bu videolara bakıp ne kadar kötü günlerden geçtiğimizi tekrar görüp halimize şükretmemiz için ve e, aynı hataları, yani yaptıysak herhangi bir hata tekrar yapmamak için e, bunu bir videoya dönüştüreceğim. Video olarak sizinle paylaşacağım. Herkes elinden geleni yapıyor. Ben de aynı şekilde elimden geldiği kadar kendi çapımda elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnsanlarımız için, ülkemiz için. Umarım bu yardımlarımız doğru yere ulaşır, doğru bir şekilde kullanılır. Sadece oraları, o yeşillikleri görebilmek için gittiğimiz her yer yanıyor. Ben de şimdi hem oraları göstereceğim hem de elimden bir şey gelebilir mi diye, gelir mi diye bakacağım. Umarım yardım edebilirim. Umarım birilerine faydalı olabilirim. Herkese iyi seyirler. Evet, şimdi veteriner hekimin e, attığı konuma gelmek üzereyim. Birazdan onunla buluşacağım. Evet, geldim. Burada bir yardım yeri kurulmuş. Şimdi oraya bırakacağım bunları. İlaç getirdim.
Yardım mı?
Evet evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol. Merhaba, hoş geldin.
Hoş.
Tamam.
Şu var. Şöyle.
İstersen fotoğrafını çekelim.
Aynen. Bunda da ne var? Aynen, gaz bez.
Gazlı bez bu ya.
Hı hı. Nereye koyalım? Şöyle bir.
Hisarönü'ne gidecek. Hisarönü, tamam. Tamam, biz götüreceğiz zaten. Biz götüreceğiz. Haybulansa, Haybulansa götüreceğiz biz şimdi.
Selçuk Belediyesi olarak Haybulansa
Biz oraya gidiyoruz, oraya götüreceğiz yani size şey olmaz. Tamam.
Durum nasıl?
Kötü.
Vallahi.
Aha, kötü.
Nerede hayvanlar nerede tedavi ediliyor?
Yani şey, çeşitli bölgeler var. dört beş tane Sahra çadırı var.
Hı hı.
Şimdi biz Hisarönü'ne gideceğiz.
Tamam.
Ee, dolaşıyoruz biz zaten. Dün bayağı bir dolaştık.
Hı hı.
Yani gitmediğimiz yer kalmadı. Yangın yangın çok fena ya. Yangın çok. Bu tarafta çok fazla yok da daha çok sahil kenarında çok var. Tamam, çok teşekkür ettik ya.
Ben teşekkür ederim ya.
Sağ olasın.
Elinize sağlık. Vallahi Allah razı olsun.
Sizin de. Görüşürüz, sağ ol.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Evet, burada bu şekilde herkes yardımcı oluyor. Çok güzel gerçekten. E, veterinerin de söylediği gibi genel olarak yani bu civarlar değil de sahil kesimleri çok kötüymüş. Ben de şimdi Akyaka'dan, Azmak'tan indireceğim tekneyi. Sahil kesimlerine bakacağım. Belki yardımım dokunacağı bir şey olur. Bilmiyorum. Bir şeylere yardımım dokunur diye şimdi o tarafa doğru gideceğim. Artık Akyaka'da tekrar görüşürüz. Evet, tekne indirme yerine geldim. Burası Akyaka Azmak Nehri. İndirme yeri falan gayet güzel. Suyu buz gibi bu arada. Uf, suyu gerçekten çok soğuk buranın. Yani soğuk su seviyorsanız Azmak Nehri'ni tavsiye ederim. Hoppa. Bu güzellikler inşallah kaybolmaz, yanmaz, yıkılmaz. İnşallah bozulmaz. İnanılmaz güzel bir yer ya. Bu tarafların suyu genellikle dalgalı oluyor. Bakalım, umarım çok fazla dalga yoktur beni engelleyecek kadar. Göreceğiz. Bir yangın söndürme uçağı burada. Ben henüz duman görmüyorum çünkü çok sis gibi bir şey var ortalıkta yani. Çok fazla gözükmüyor ilerileri. Nem ya da işte duman diye düşünüyorum. Benim aldığım duyumlar ise hani bu tarafta Ören'e doğru, Bodrum'a doğru, Çökertme o taraflarda daha çok yangın olduğu söylendi. Ben de şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Bakalım bir şeyler görebilecek miyim? Yapabileceğim bir şey var mı? Evet, şu an bir uçak iniyor suya. Ya şu görüntüyü görmek bile çok farklı bir şey gerçekten. Yani anlatılacak bir şey değil. Çok değişik bir şey. Böyle şeylere sonuçta alışkın değiliz. Umarım ya bir daha görmeyiz böyle şeyler.
Evet, yanlış bilmiyorsam tahliyeye yardım eden gemimiz bu. Bu arada hep kötü şeyler göstermeyi düşünmüyorum. Tabii ki de böyle yolumun üstünde güzel koylar olduğu zaman oraları da göstermek istiyorum size. Buranın ismini bilmiyorum. Ben de ilk defa görüyorum. Çok güzelmiş gerçekten. Yine karadan ulaşımı yok. Çok temiz ve güzel bir suyu var. Ayrıca benim için de bir keşif oluyor bu. Bir sonraki gelişim için nerede ne var öğreniyorum. Gerçekten güzel yermiş. Şurada sanırım hemen ileride bir tane daha bir yer var. Hemen oraya da bakacağım. Burası da çok güzelmiş. Tabi hava buradan gelirse biraz dalga yapabilir ama şu an tam bu taraftan geldiği için dümdüz deniz. Özellikle Mandıra Filozofu'nun çekildiği yeri çok merak ediyorum. Ne oldu, nasıl oldu ya da nasıl bir yerdi, nasıl bir yer oldu. Gerçekten görünce inşallah ağlamam yani. Çünkü filmini izlerken içimdeki o kıpırtıyı, o mutluluğu, oranın huzurunu anlatamam. Bakalım orayı görebilecek miyim? Tam yerini bilmiyorum ama bulabilirim diye tahmin ediyorum. Sürekli kül dökülüyor yukarıdan. Küller geliyor her yerine insanın. Çok çok garip bir durum ya.
O kadar kötü bir görüntü var ki şu anda. O kadar kötü bir renk var ki havada. Anlatamam. Şu renk bile, havadaki bu renk sürekli yüzüme gözüme çarpan böyle büyük büyük küller. Muhtemelen çok net görünmüyor ama ben de uzaktan fark edemedim. Biraz dikkatli bakınca gördüm. Komple hepsi, hepsi yanmış. Hepsi. Komple yanmış burası. Of. Yeşilden eser kalmamış. Bitmiş burası. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten şu an duygularımı hiçbir şekilde anlatamam. Her yer simsiyah olmuş. Simsiyah. Her yer kül. Renk rezalet. Her yer simsiyah olmuş. Hani böyle ekranlarda falan böyle bir bölüm gösteriyorlar ya, ufak bir yer yanıyor gibi. Ya böyle böyle bir şey değil bu. Komple dağlar komple yanmış ya. Hepsi aşağılara kadar, yolun altına kadar, denize kadar yanmış her yer. Soğutma çalışmaları devam ediyor şu anda orada. Ben Bodrum'a doğru devam edeceğim şimdi.
Bakın ta bilmiyorum görünüyor mu, dağ var ta ileride. Oradan başladım. Şu an hala gidiyorum ve hala. Size gerçekten çok samimi bir şey söylemek istiyorum. O Instagram'da ya da YouTube'da izlediğimiz şeyler var ya, gerçekten hiç alakası yok. Yani insanlar neden bu kadar çabaladılar, ağladılar, bağırdılar, çağırdılar. Yani bu yüzden bunu anlamak buraya gelince gerçekten zor değil. İnanılmaz bir büyüklükte bir yangın söz konusu yani. Komple dağla ya buradaki yaşayan hayvanları düşünemiyorum. O böcekleri, börtüleri, hayvanları, domuzlar, neler neler burada kül oldu yandı Allah bilir. Şu an çökertmeye geldim. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Komple yani simsiyah. Hiç yeşil hiçbir şey yok. Komple simsiyah. Komple oradan öyle simsiyah. Çok kötü. Of çok kötü ya. Bakın şimdi şu güzelliğe bir bakın. Bir de şöyle bakın. Hiç yakışıyor mu şu an bu? Şu suyun güzelliğine bakın. Çok kötü olmuş.
Yemin ederim utanmasam ağlayacağım oturup gerçekten. Biz bu filmi Mandıra Filozof, Mandıra Filozofu'nu belki yedi sekiz defa izlemişizdir ve var ya, her izlediğimizde böyle gidelim taşınalım, gidelim böyle bir yere taşınalım ya da işte atalım kendimizi. Herkesin bu filmi izleyip düşündüğü gibi aynı şeyleri biz de düşündük. Ve gerçekten çok istedik bunu. Yani ve buranın güzelliği başka hiçbir yerde yoktu. Artık burası da kalmadı. İnanılmaz güzel bir yer. Yani burada gerçekten yaşadığınızı düşünsenize. Ne kadar huzurlu, ne kadar dingin, hiçbir derdiniz tasanız kalmaz ya. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Hiçbir derdiniz kalmaz. Bir anda çok büyük dalgalar çıktı. Ne oldu bilmiyorum. Neden böyle çıktı bilmiyorum. Bu şekilde de oraya kadar gidebileceğimi sanmıyorum. Henüz yirmi mil kadar mesafem var. Muhtemelen biraz daha gidip bir yere sığınmam gerekecek. Bilmiyorum. Deprem mi oldu? Birkaç gündür sürekli deprem oluyordu. Belki yine deprem olmuştur, bilmiyorum. Ama bayağı iri dalgalar var şu anda. Evet, bayağı bayağı bir dalga vardı. Mecburen bir yere sığınmak zorunda kaldım. Yani bugün Bodrum'da olmayı düşünüyordum. Oraya kadar gitmeyi düşünüyordum ama maalesef imkansız. O yüzden böyle bir yere geldim. Kuytu güzel bir yer.
Suyu falan da temiz. Dalga da yok. Artık bu geceyi burada tamamlayacağım. Zaten karnım da acıktı. Yavaş yavaş hem yemek yaparım. Aslında dalış malzemelerimi falan her şeyimi getirdim. Yani ne olur ne olmaz diye. Ama bugün dalacak gücüm yok maalesef. Makarna falan var işte, yaylanın paket makarnaları, onlardan getirdim. Onları yiyeceğim. Evet. Görüntü çok kötü biliyorum. Çok can sıkıcı. Maalesef e, geri dönmek zorundayım. Yani geri derken tekneyi çıkartacağım. Bodrum'a doğru gidemiyorum. Bunun nedeni hava iki gün boyunca çok kötü, çok esinti olacak. Yani buradan gidemiyorum zaten, direkt kafadan alıyorum. Dönüşte de yine kafadan alacağım. Çok kötü bir hava var. O yüzden mecburen dönmek zorundayım. Döneceğim. Tekneyi çıkartacağım. Tekneyle birlikte, yani arabayla birlikte Bodrum'a geçeceğim. Orada arkadaşlarım var. Onların yanına gideceğim. Bir şeyler yapabilir miyiz ona bakacağız. Yardım edebileceğimiz bir şey var mı ona bakacağız. Aslında ben e, bu sahil kesimini gösterebilmeyi istemiştim ve yani yarısını neredeyse gösterdim. Buradan Bodrum'a kadar bir bu kadar daha mesafe vardı ve hepsi gerçekten yanmış durumda. Yani durumun kötülüğünü siz anlayın. Onu demek istiyorum. Gösterebildiğim kadar gösterdim. Şimdi tekneyi çıkartacağım. Yetişebilirsem, saat de bayağı geç oldu. Hava kararmadan yetişebilirsem tekneyi çıkarıp Bodrum'a doğru yol alacağım. Artık sabaha orada uyanacağım. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.